Evet arkadaşlar, fare avına hoş geldiniz. Çok büyükmüş, bakalım. Yakalayabilecekler mi? bir, iki, üç kişi bekliyor sırayla. Heyecanla bekliyoruz. Speedy Gonzales.
Gelişini havadan koyacağız şimdi.
Arkadaşlar kaçırmayın, güveniyorum size. Yakaladı mı?
Oğlum gelme sen de mesela.
Bekliyorum, bu tarafa yollayın. <laughs> Kaf
Telefonu ışık tut bakalım.
Tamam dur açıyorum.
Telefonu ışık tut gel. Gelmez gelmez, yakaladım.
Ölmedi ölmedi ölmedi. Vur vur vur. Vur.
Amına kodumun çocuğu.
Kafadan gitmiş.
Vurdum kafasına vurdum.
Amına kodumun çocuğu.
Bayağı büyükmüş.
Ulan o kadar vuruyorum işlemiyor şerefsiz.